Merhaba arkadaşlar, hepinize selam. dört partlık e, kısa videomuzun, videolarımızın ikinci partındayız. Bu partta e, select özelliğini gö- göreceğiz. Select'in diğer e, komutlarını göreceğiz. Normalde e, Delphi yedide zaten kullanmıştık select'in nasıl kullanıldığını. E, tabloyu çekmek için kullanmıştık. Tablodaki verilerin bazılarını çekmek için kullanacağız bu sefer de. E, hadi gelin bakalım birlikte. Şimdi arkadaşlar, tablo bağlamayı önceki videolarda göstermiştim zaten nasıl bir bağlandığını. Butonun içine geldiğimizde de burada insert kodum var biliyorsunuz. Bu insert kodunu e, sileceğim. Bir farkı yok çünkü e, aynı kod çalışıyor. Farklı bir kod çalışmıyor. Ben buraya da benim bugün kullanacağım select kodunu yazacağım. Ee, bir de şu koda da ihtiyacım yok. Select yıldız from table bir diyelim. Butona bastığımda tablo yenileniyor. Şu an için tamam, sıkıntı yok. Select soyadı from tablo bir şeklinde kalırsa butona bastığımda sadece soyadları geldi, gördünüz. Select adı from tablo bir dersek sadece adı geldi. Delphi yedide where adı eşittir Han diye bir sistem yok. Dolayısıyla bence daha güzeli var. Ee, şöyle bir yazımız, yazı stilimiz var. Where adı tırnak tırnak artı artı quoted quoted sanırım. Evet, quoted str parantezinde edit bir nokta text. F dokuzda çalıştıralım. Bakın buraya Han yazdım. Butona tıkladım. Han geldi. Ee, bu şekilde de seçimimiz var. Select şu an için bu kadar.